Selamün aleyküm arkadaşlar. Kale Bıldırcın Süs Tavukları kanalımızdan herkese merhabalar. Geçmiş videolarımda size bahsetmiştim. Güzel projelerim var. İşimizi daha kolaylaştıracağız. Hobici ve üretici arkadaşlarımıza güzel imkanlar dahilinde hizmet edeceğiz anlamında konuşmalarım olmuştu. Batuhan da böyle güzel bir çiftlik yeri bulmuş. Tabi buraları görmeden, gezmeden, tabi aklımızda olan projeleri gerçekleştirmeden sizlerle de bir paylaşayım istedim. İnşallah kısa sürede güzel pazarlığımız neticesinde buraya alırız ve hayalimizi gerçekleştiririz arkadaşlar. Burası çok güzel bir yer. Tam istediğim gibi dağın eteğinde 5 dönüm üzerine kurulu, sadece bir dönümü kapalı mandıra şeklinde iki tane evi olan güzel bir yer. Tabii biz de değişiklikler yaparız. İnşallah kısmet olur. Batuhan gel şöyle bir gezelim bakalım ne var ne yok. İsmail abinin kazları da var. Kendisi yok burada şu anda, bize müsaade etti. Çiftliğin anahtarını verdi sağ olsun. Emekli memur. Tabii her şey güven ve sevgiye dayalı arkadaşlar. Her zaman söylemiştim. Gönül diliyle kurulan köprüler hiçbir zaman yıkılmıyor. Batuhan şöyle gezelim gel.
Tosun Paşa geliyor. <laughs> Güzel mera, her yer dağ, beyaz.
Çok güzel. Burada inanın insan ister büyük baş, ister küçük baş, ister kanatlı ama hepsini bir bir inşallah teker teker planlar doğrultusunda yapacağız arkadaşlar.
Burada insan yaşlanmaz diyorsun yani baba.
Yok. Hava da çok soğuk.
Bili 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 bili. Bili. <laughs>
Burada da yine bir ev var. Çiftlik evi. Her taraf kaz. İsmail abi kaza önem vermiş arkadaşlar. Kendisi buraya yapay bir göl yapmış. Tabii
Bir havuz da yukarıda var baba.
orası da kaç metrekare?
Uzunluğu 13, genişliği 6, yüksekliği 1.80. Yani olimpik havuz gibi. Burası da tabii kazlar için. Yapay bir göl.
Şimdi kapalı mandıraya girelim. İçeride yüzlerce kaz var arkadaşlar. Burası da kapalı güzel bir mandıra arkadaşlar. Bir dönüm üzerine kurulmuş. Burada çeşit çeşit süs tavuğu, bıldırcın. Tabii ilerleyen zamanlarda keklik üretim. Bunlar hepsi sırayla yerine getireceğiz inşallah arkadaşlar. Batuhan şöyle bir gezelim. Dışarıda da kaz sürüsü var.
<laughs>
Onlara da bakalım.
Bu yer hakkında da arkadaşlar ne diyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.
Evet, yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Yerle ilgili görüşlerinizi, fikirlerinizi bekliyoruz. Yürü yürü bitmiyor. Ucu bucağı yok gibi.
Bunun bir tarafına komple süs tavukları, bir tarafında bıldırcın.
Ya da komple süs tavuğu, bıldırcınlar için ayrı bir yer.
Yok. Olabilir, öyle de olur.
İsmail abinin motoru da iyiymiş. Aha kazlar. Şşt kazlar. Şşt. Şşt, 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 şşt. <laughs> Evet, kaz sürüsü arkadaşlar görüyorsunuz. Yine burada bir köpeğimiz var.
Biraz önce İsmail abi de kazların ayrı bir özelliği var arkadaşlar. Samana yumurtalarını gömmüş, onlarla uğraşıyordu, çıkarttı. Buradan da kuluçkalık yumurta isteyenlere yine <laughs> yardımcı olabiliriz.
Memleket bizim.
Memleket bizim, harbiden bizim. Türkiye bizim.
Memleket bizim.
Yer gerçekten çok harika arkadaşlar.
Git.
Arkadaşlar burası gerçekten doğa harikası olan bir yer. İnşallah kısa sürede netleştiririz. İsmail abiyle de görüşürüz. Burayı satın alırız arkadaşlar. Yani sizlere geçmiş videolarımda her zaman bahsetmiştim. Şu anki bulunduğumuz yerde sınırlı olduğumuzu, güzel projelerimizin olduğunu inşallah en kısa zamanda burasında faaliyete geçireceğiz. Batuhan, arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bu video ile ilgili, yerimizle ilgili, inşallah nasip olursa yeni yerimizle ilgili diyelim.
Evet.
Yerlerinizi, görüşlerinizi, fikirlerinizi de yoruma yazarsanız seviniriz.
Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.